Değerli izleyenler, programımıza sektörümüzün en iyilerini konuk etmeye devam ediyoruz. Bayburt merkezdeyiz ve Osmanoğulları AVM'sindeyiz. Ve yanımızda işletme sahibimiz Ömer Bey ile beraberiz. Merhaba Ömer Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Evet, ismim Ömer Faruk, soy ismim Osmanoğulları. OSMANOĞULLARI AVM firmasının işletmecisiyim.
Hı hı.
27 yaşındayım. Bayburt doğumluyum. Bayburt'ta büyüdüm. Memleketimi seviyorum. İş yerimi seviyorum.
Evet. Çok güzel, şirin bir memleket zaten.
Kesinlikle. Çok aslında Türkiye'nin en küçük ili ama en çok değer gören illerden bir tanesidir.
Evet, değil mi? Çok güzel.
Kesinlikle.
Peki, OSMANOĞULLARI AVM deyince neler aklımıza gelmesi lazım? Neler yapıyoruz burada?
Evet, OSMANOĞULLARI AVM yaklaşık 140 yıllık bir firma. 1885 yılından bu tarafa yaklaşık biz 6. kuşak olmak üzere ben 6. kuşağın yeni işletmecisi olarak bu işe el koyduk, devam ediyoruz.
Hı hı.
Başarıyla ilerliyoruz. Şimdi büyüklerimizin tecrübesi her zaman bize bir değer kattı. O anlamda müşteri portföyümüz sadece Bayburt'ta kısıtlı kalmayıp Türkiye çapı ve dünyadaki bizim gurbetçi müşterilerimize de ulaşmaktadır.
Hı hı. Çok güzel. Gerçekten geniş bir yelpazemiz var gördüğüm kadarıyla. Peki hangi markaları barındırıyoruz? Perdeden tutun hani neler sayabiliriz burada yaptığımız?
Şimdi perde başta olmak üzere perdemizi yaklaşık 4 yıldır mağazamıza değer olarak kattık.
Hı hı.
Perdemizde ana markamız Persan olmak üzere Ahsen Tekstil, Telemor bayisi ve onun yanında haricinde yaklaşık bir 7 firma daha dahildir.
Hı hı.
Ama bu ana iki başlığımızla mağazamızı yürütüyoruz, perde bölümümüzü.
Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde beyaz eşya alanımızda ana markamız Altus olmak üzere, elektronik grubumuzda ise LG, Samsung, Sony ve Altus olmak üzere hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Bunların hizmetlerinde kusursuz olanları tercih etmekteyiz ki müşteri talebinin ve isteğini tamamlayabilelim.
Hı hı.
Şikayet oranı ne kadar düşük olursa bizim için o kadar başarı önemli oluyor.
Hı hı.
Onun seçimini biz ürünleri temin etmeden önce yapıyoruz. Çalışmalarımızı daha çok müşteri memnuniyetlerine yönelik yapıyoruz. Bunun için ön çalışmalarımız, Ar-Ge'lerimiz, araştırmalarımız çok daha ciddi bir şekilde oluyor. Öyle ifade edelim.
Hı hı. Evet.
Halı olarak ise halımız bizim esas göz bebeğimiz, ilk göz ağrımız öyle söyleyelim. Halımız ise yaklaşık 60 yıla yakın halı işi içindeyiz. Bu 60 yıl içinde halı üretimi, ihracat, ithalat bunları gerçekleştirdik.
Hı hı.
Özellikle bu noktada şirketin onursal başkanı Zeki Osmanoğulları, kendisi babam olmak üzere bize öncülük yapıp <clears throat> şirketler arası bağlantıyı kurup Bize destek vererek bize bu çalışmaları sağlamıştır.
Hı hı.
Bu değerler karşısında tabii ki bir başarı elde ettik. Bu başarı sayesinde de bugünleri görebildik.
Hı hı.
Bu başarılar yüzünden de Başkanımız Zeki Osmanoğulları'na çok teşekkür ediyorum.
Evet. Çok güzel. Peki siparişlerimizi nasıl alıyoruz? Mesela bir perdede olsun. Özellikle bunlarda nasıl yapabiliyoruz? Hani yurt dışlarına da açılıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Doğrudur.
Aha, neler yapıyoruz bu aşamada?
Bu işler için perdede örnek verelim mesela. Perdede çalıştığımız firmalar gerçekten değerli bir firmalar. O noktada bize verdiği değerler çok yüksek. Verdiği hizmet kalitesi çok yüksek. Aldığımız bu hizmet kalitesi yüksek olduğu için bizim de müşterilere verebileceğimiz ve verdiğimiz hizmetler yüksek oluyor. Ha bunlarda neler var?
Hı hı.
Bunlarda mesela örnek verelim. Müşterimiz mağazaya geldi. Ücretsiz bir ölçü, sunum, keşfi yapabiliyoruz. Ekstra bir ücret talep etmiyoruz. Bunun haricinde günün boyu bizim tek işimiz müşteri hizmet, zaman harcamak ve bunun için gocunmuyoruz.
Hı hı.
Ve bu kapsamı biz daha detaylı müşteri aksederek hizmetimizi genişletiyoruz. Müşteri de bunda kendini rahat hissettikçe kendi yeri gibi hissediyor ve ürün seçimlerini daha doğru yapıyoruz. Bu noktadan sonra müşteri onayladıktan sonra tabii hayırlı olsun diyoruz.
Hı hı.
Ve hayırlı olsun dedikten sonra bizim için bitmiyor. Müşteri için bitiyor, bizim için bitmiyor.
Evet.
Bundan sonra çalışma başlıyor. Ürün tedariği, siparişi, ürün atölyemizin ayrı olması ve ekipmanımız ve 25-30 yıllık usta ekibimizle bunları yapıyoruz. Biz 3-4 yıllık bir geçmişimiz olsa da perde alanında, usta alanında 25-30 yıllık bir tecrübeyle çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun katkısını, değerini çok gördük.
Yani atölyemiz var burada. Burada dikim yapıyoruz değil mi? Dışarıya vermiyoruz anladığım kadarıyla.
Doğru. İlk etaplarda dışarıdan destek aldık ama şu anki etaplarda çok şükür kendi atölyemizi kurduk ama ekibimizi tamamen dışarıdan kurduk. Ne yazık ki burada tamamlayamadık ekibimizi.
Evet. Evet. Çok güzel bir şey ama gerçekten burada da onu yapmanız çok bir artı bence.
Doğrudur.
Evet.
Bu bizi başarıya götürdü. Çünkü teslim sürelerimizi daha çok kısalttık. Mesela 15 gün iken şu an bir hafta, 3 gün.
Hı hı.
Ürün kalitesi modeline göre değişebiliyor bu.
Hı hı.
Bu hizmetlerimizi veriyoruz. Müşteri arasında öncülük tanımıyoruz. Çünkü hepsi bizim için aynı değerde, eşit değerde. Hepsini 1 lira veren de 100 bin lira veren de bizim için hep aynı değerdedir.
Hı hı.
O yüzden hepsine aynı hizmeti veriyoruz. Hiçbir zaman verdiğimiz hizmetten gocunmadık.
Hı hı.
Bu hizmetlerin karşılığında hep değerli aldık, başarıyla aldık, teşekkürle aldık.
Hı hı. Çok güzel, gurur verici gerçekten.
Yani bu şekilde gerçekten olumlu yanıtlar aldık.
<laughs> Evet. Evet.
Perdede bu 3 yıl içinde bizi yükselten de hizmetimiz ve ürünlerimiz oldu.
Hı hı.
Bayburt'ta birinci sıraya koyan da bu oldu kesinlikle.
O noktada da ben ekibim adına, ekibime ve kendi şirketimiz olarak Osmanoğulları AVM'ye çok teşekkür ediyorum.
Hı hı, evet. Peki diğer ürünlerimizden bahsettik. İşte beyaz eşyadan olsun, halılardan olsun. Bunlarda da hani nerelere kadar hizmet vermekteyiz? Nasıl yapıyoruz? Siparişleri nasıl alıyoruz?
Tabii WhatsApp hattımız günümüzde biliyorsunuz sosyal medya başta olmak üzere sosyal medya öncülüğünde WhatsApp üzerinden, telefon üzerinden, yurt dışı müşterilerimize özellikle tabii sosyal medya ve WhatsApp üzerinden ücretsiz nakliye olmak üzere gönderim sağlayabiliyoruz.
Hı hı, hı hı,
Ve bu hizmetin başarıyla geldi. Özellikle günümüzde çekinilerek, yurt dışına pahalı giden kargolardan çekinilerek ama bizim daha farklı bir şartlarda kargoyla gidiyor. Ve bunu biz müşteri tarafından artı olarak belirliyoruz.
hı hı,
Çünkü müşteri bir ürünü, örnek vereyim, 1000 lira alıyorsa yaklaşık 1000-1500 lira da kargo ödüyor.
hı hı,
Ama bu değeri ödemediği zaman bu tamamen onun bir avantajını ve de bu bizi bir değere katıyor. Yani bir artı bir pozisyona sokuyor.
hı hı,
Çünkü bu pozisyonda daha öncelik tanınıyoruz. Çünkü ürünlerinle beraber bir de hizmetimizle başarıya gittiği zaman, teslimatta başarılı olduğu zaman güzel oluyor. Türkiye içinde zaten 81 ile hizmet veriyoruz.
hı hı,
Sadece bu perde üzerinden anlatıyorum ama ben şu an perde alanında oturduğum için öyle bahsediyorum.
hı hı,
Halı olsun, beyaz eşya genelde bölgesel, sadece bu bölgede.
hı hı,
Çünkü nakliye sorunu çok yüksek olduğu için sadece bölge dışına çıkamıyoruz.
hı hı,
Ama halı ve perde diyelim. Bunlar da 81 ile ve yurt dışına kolaylıkla hizmet veriyoruz.
hı hı,
Ürün sunumu, tanıtımı, hizmeti aynı şekilde gerçekleşiyor. Hiçbir Bayburt'taki müşteriyle İstanbul'daki müşterinin farkı olmaz.
hı hı. Sunumları orada da gerçekleştirebiliyoruz yani, öyle mi? Ekip olarak gidiyor.
Kesinlikle.
Aha.
Yaklaşık bu sabah özellikle gelen Persan'daki ürünler mesela İstanbul Kağıthane Şubesi'ndeki Elif Hanım için hazırlanıyor.
Hı hı, hı hı,
Aynı şekilde ben 10 gün önce kendisi için oraya sunuma gidip sunumumuzu yapıp ölçümüzü alıp dönüş yapmaktayız, yaptık.
hı hı, hı hı, hı hı,
Bununla beraber bu bir örnek olarak aynı şekilde işte Trabzon, Gümüşhane, çevre iller, Ankara, Antalya özellikle çok yoğun hizmet verdiğimiz bir şehir.
hı hı,
İzmir'de hizmet veriyoruz ama hizmette bizim İzmir'de bizim daha değerli bir ablamız var. Orada kendisine ricacı oluyoruz. Onlar bize katkıda bulunuyor. Aynı Persan bayisi.
hı hı,
Biz firmalarımızın bayileriyle aile gibi büyüdük.
hı hı.
Aile gibi olduğumuz için de bu ailemizin içindeki büyüklerimiz bize çok değer kattı ve yardımcı oldular. Hani o yüzden de 81 ile çok rahat hizmet verebiliyoruz.
Evet, çok güzel gerçekten. Yani müşterileriniz sizi niye tercih ediyor dersem gerçekten güzel hizmetler sunuyorsunuz, değil mi?
Yani kesinlikle. Yani biz de o noktada iddialı olduğumuzu düşünüyoruz.
Evet. Aha.
Güler yüz zaten birinci önceliğimiz. Çünkü verdiğimiz hizmetlerden önce müşteri memnuniyeti ve güler yüz.
Hı hı.
Ne olursa olsa, ne sorunlarınız olursa olsa bu mağazaya gittikten sonra bütün sorunları unutmak zorundasınız.
Hı hı.
Çünkü güler yüz Tamamen başarıya götüren bir etkendir.
Kesinlikle.
Yani öyle söyleyeyim.
Aynen. Peki Ömer Bey, bunların haricinde döşeme gruplarımız var mı? Neler yapıyoruz?
Tabii döşeme anlamında kumaş desteği verebiliyoruz ve kumaş desteğiyle beraber usta önerisinde bulunabiliyoruz. Usta önerisiyle beraber başarılı çalışmalar çıkartabiliyoruz tabii bu noktada ve yelpaze olarak da zengin bir yelpazemiz mevcuttur.
Hı hı.
Onun haricinde Ar-Ge mesela mimar talebine göre de döşeme belirleyebiliyoruz.
Hı hı.
Bazı özel firmalarımız sayesinde döşeme kumaşlarında özel çalışmalar, planlı özel, Ar-Ge'si daha farklı, isteğe özele, yani tamamen özel taleplere yönelik de bir çalışmalarımız mevcuttur.
Aha. Onu nasıl bu sadece Bayburt içerisinde mi yapıyoruz? Yine Türkiye geneli çalışabiliyor muyuz?
Türkiye geneli, bizim bütün çalışmalarımız beyaz eşya hariç Türkiye geneli, beyaz eşya bölgesel dediğim gibi.
Aha. Evet. Aha.
Döşeme anlamda tabii böyle bir değer de katıyoruz kesinlikle.
Hı hı, evet. Peki bunun haricinde gerçekten 140 yıllık bir geçmiş var. Çok güzel, bu çok duygu anlamında çok çok güzel bir şey.
Evet.
Ve sizlerin bunları devralması apayrı bir duygu zaten. Peki gelecek planlarımız var mı? Çalışmalarımız olacak mı? Daha geliştirmeyi düşündüğümüz plan ve çalışmalar nelerdir?
Tabii Allah nasip ederse yeni mağaza oluşumu içine giriyoruz. Biz hani 6.
Hı hı,
kuşak olarak iki abim olmak üzere ve ben yeni bir mağaza oluşumuna girmek düşüncesindeyiz.
hı hı,
Bu çalışmalar başlamıştır. Bunlar büyük bir sürprize gelecektir.
hı hı,
Bu Bayburt'un önemli bazı noktalarında mağaza sayımızı artırıp ürün yelpazemizi genişletmeyi düşünüyoruz.
hı hı,
Bununla beraber sunum alanlarını genişletmeyi düşünüyoruz. Örnek vereyim ben. Mesela bu mağaza şu an 3 kalem bulunmakta. Bu mağazada.
hı hı,
Tek kaleme indireceğiz. Ama aynı kalemleri farklı noktalarda.
hı hı,
Örnek veriyorum. Bura perde olduğu zaman farklı bir noktada halı noktası olacak. Farklı bir nokta beyaz eşya noktası olacak. Hizmet sektörü içinden geldiğimiz için başarıya giden yolu hizmette buluyoruz. Hizmet sektörü içinde daha çok başarılı hissediyoruz kendimizi.
hı hı.
O yüzden hizmetimizi daha rahat nasıl sunabiliriz? Müşteri memnuniyetini ilk girişteki bu rahatlığı nasıl verebiliriz? Bu ön izlenim çok önemli bizim için ve bunun için biz bir çalışma yapıyoruz.
Hı hı, çok güzel. Peki buradan değerli izleyicilerimize, gerek müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih eden müşterilerimize ve sayın seyircilerimize çok teşekkür ederiz.
Hı hı. Evet,
Onlar sayesinde bugüne geldik.
evet, evet.
Onlar iyi ki varlar. Çok
Biz de size çok teşekkür ediyoruz ekibinizle beraber. Gerçekten çok güzel bir çalışma, gurur verici bir çalışmanız var. Başarılar diliyoruz. <laughs>
teşekkür ederim. Ben de size başarılar diliyorum. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Evet. Evet değerli izleyenler, Bayburt merkezde bulunan Osmanoğulları AVM'den seslendik. İşletme sahibimiz Ömer Bey'le çok güzel bir sohbette bulunduk. Görüşmek dileğiyle.